Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ata. Bugün sizlerle birlikte Red Ball 4'te ikinci bölüm ormanın derinliklerini oynayacağız arkadaşlar. Önceki bölümde Yeşil Tepeleri oynadık arkadaşlar. İzlemediyseniz izleyin. Sırayla gidiyoruz. Gördüğünüz gibi ben ileri yüklediğim için son bölüme kadar açık ama oynamıyorum. Sizinle beraber oynayacağım. Sıra sıra gideceğiz yani. Ve hepsinde altın yıldız yapıyoruz arkadaşlar. Bir tane bile yıldız kaçırmıyoruz. Evet, 16. bölümden hemen başlayalım. Önceki bölümde kırmızı topu kullanmıştık. Bu bölümde de gördüğünüz gibi altın topu kullanacağız. Yani sarı top. Hemen şöyle gidelim. Sen sıkıştın. Hoppa. Evet, ilk bölüm güzel bir şekilde geçtik. Şimdi kolay bu bölümler. Evet, bu bölümü de geçtik. Ah. Hemen şunu açalım. Arkadaşlar bu arada speedrun da çekeriz isterseniz. Yorumlara yazmayı unutmayın. Yorumlar açık her zaman. Bazenleri kapalı oluyor da onları da halledeceğiz. Güzel. Ben bunda normalde çok takılırdım da şu an hemen geçtim. Çok güzel geçiyoruz. Yalnız orada öyle geçtim yani son anda aklıma şey gelmedi mi? Overunder. <laughs> Stumble Guys Overunder geldi. Bunlara iki defa vuruyorduk. Bu arada hiç yere düşmeden öldürdüm. O da garip bir şey. Hızlı alamadım, dur. Güzel. Bunu da açtık. Koş. Evet, bu bölüm de bitti. Gelme ya. Nereye geliyorsun? Güzel. Oğlum üstünden niye atlıyorsun lan? Al. Hak ettin. Biz o kadar top getirmişiz, üstüne atlıyor da böyle olmaz.
Havada çarpıştık. Ben sana daha iyi zıplıyorum. Allah bebek. Açtık. Açamadık. Şimdi açtık. Hızlı bir şekilde geçiyoruz. Geçemiyoruz. Oğlum şuradan atla işte ya. 2 saat uğraştırıyor beni. Güzel. Böyle gidemem. Ama böyle giderim. Sıkıntısız bir şekilde geçtik yine. Yine hiç yere değinmeden. Bu süreli. Sen büyüdüğünde beni mi düşüreceksin? Allah. Lan oğlum sana çok gıcık oldum ben. Bismillah. <laughs> Korktum. Burada şeyin olduğunu hatırlamıyorum. Yıldız var mı? Orada tuş var. Regin tuşu, onu uzatma tuşu. Bu da bunu uzatma tuşu, güzel. Güzel, harika. Seviye 23'e gelmişiz. Seni öldüreceğim. O beni öldürdü. Bismillahirrahmanirrahim. Run. Du, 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 du. Geçtim. Geçtim. Bismillahirrahmanirrahim.
Başa sar, tekrar anlat şimdi.
Haydi. Ha, buradan geçiliyor. Lan ne vuruyorsun lan? Ha. Yanlış bir hata yaptık. Orada bir şey yok. Şöyle yapmamız lazım. Ho ho ho.
Red Ball tarihinde bir ilk, ne yaptım lan ben? Amacım o değildi bu arada, size doğruyu söyleyeyim, yemin ederim ki hatta. Ha, alttakileri görüyor musunuz? Birazdan onların anasını ağlatacağız. Nasıl mı? Böyle. Bak bak üstünden atlıyor ya. Bir daha üstünden atlarsın. Gel lan buraya, ben öldüreceğim seni.
Konuyu anlatmadan nasıl çözeceğiz yani?
Güzel. Oo, bu bayağı zor yalnız. Hayır hayır ya, ama ucundan ya. Bismillahirrahmanirrahim demedim ondan dolayı. Oh, geçtik. Aldık seni, seni de aldık. Güzel ya, şu an sıkıntısız gidiyoruz. Ben en çok uzay bölümünü istiyorum. Gel bas şunu. Adamım. Ben de bir kere sana basayım. Şurada yıldız var. Güzel. Şimdi bu ne? Anladım. Lan takıldım takıldım. Hayır ya, takıldım. İyice gelsin buraya. Yine takıldım ya. Allah Allah. Takılıp duruyor. Oğlum. Vallahi çıldıracağım. Lan. O nasıl öldürüştü o? Hı. Böyle, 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 böyle. Çok yavaş gidiyor, çok yavaş gidiyor. Hadi, heyecanlanıyor.
Oh be, sonunda. İttir ittir. Hayır hayır.
Ya sen genel olarak bizim nasıl bulduklarımızı anlat, ben anlarım.
Lan ağzını burnunu senin. Her şeyi biz mi yapacağız ya? Ne ya? Ne ya? Sonunda be.
N, mol, M, verilen istenilen, gram mı?
Hos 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 hos. Lan bu ne?
MA da
Oy.
MA Avogadro sayısı değil mi?
Abi yapamadık. Burası yetenek istiyor. Oh yaptık. Oğlum ne vuruyorsun lan? Güzel, orası bayağı yetenek istiyordu. Yaptık. Allah. Oğlum ben buraya boşuna gelmişim. İlk önce alta gidiyormuş. Güzel. Hayır. Karşım. Hadi tek canlı bu ikisini de yenme challenge. Ha, birincisi yendim, sen gelirsin tabi. Hileciler 2 vs 1. Ama sıkıntı yok, yendik. Bunlar sınırsız geliyor arkadaşlar bu arada. Oh sonunda be. Hayır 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 hayır. Dur bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. O nasıl bu gümüş? Neyi kaçırdık? Hayır. Acele ettim ben. Biz burada neyi kaçırdık? Dur bir dakika. Oradaki şeyi öldürmemiz mi lazımdı? Ana kesin bu yıldız almadık.
Ya senin fizik ya bunu
Oğlum bak ağzını burnunu kırarım seni. Senin ben ta.
Ha, ben dedim sana.
Oğlum. Gel lan vs. Nope.
Kaç oğlum?
Oğlum bu çok hızlı ama ilk gelişinde. Ya oğlum.
Kaç kaç.
Heh. Sonunda.
15 mi aldı?
Bu sefer yıldız kaçırmadık ama.
Ha, 16 yaşında.
Hayır. Hayır.
Ben anlamadım.
Ya oğlum.
Kaç tane molekül içerdiğini sorar da eğer içler dışlar yapıyoruz değil mi?
Güzel altın yaptık. Madalya yükseldi. Ha şey anladım. Başarı.
6,2 çarpı 10 üzeri 23.
Easy peasy. Allah.
0 üzeri
Bismillah. Uy, çok güzel. Oğlum bu en zor bölüm ya.
Benim matematiğim
Hayır. Biz geçtik. Lan bu nasıl bir bölüm? <laughs> O arkadaşlar normalde onu götürmemiz lazımdı.
Ben de
Ha ha yanlış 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 yanlış.
nasıl yazılıyor?
Hadi hızlı ol kutucuk. Haydi kutucuk, hızlı ol kutucuk. Uy. Hoppa. Bastım tuşa. Sağ kaş. Boss mu? Ama bir dakika. Şey eksik. Oğlum ya. Altın eksikmiş. Nerede eksik? Ben niye bulamadım? Herhalde Ninja'yı öldürecektik. Tam buraya kadar bir sıkıntı yok. Nerede kaldın geliyormuş.
Ah. Oğlum siz kaşınıyorsunuz ha.
O düz 23 Yaren. Ya 23.
Sağ ol. Altın oldu mu? Oldu, güzel. Şimdi geçebiliriz boss'a. Bu video ilkinden biraz daha uzun oldu arkadaşlar. Al sen bunu. Hoppa. <laughs> Ez. Aa, ama benim karakter daha aslında ne yapayım? Al.
23 4 mü?
Hadi bakalım. Hiç hasar almadan kazanma challenge. Şu anda bir kalbim var. Hasar aldığım anda öleceğim. Challenge. Hadi bakalım. Ben kendime güveniyorum. Güzel. İkili zıpladı lan. Yere değmemişti.
Efendim? Oh! Ne? Ha bir saniye kapıya çarptı.
Allah. Bam. Ben senden daha yüksek zıpladım boss. Ağla. <laughs> Bam bam. Yine. Gümüşteyiz. Ya ama benim karakterim ne olsun? Aa. Hazır mısınız? Birincilik geliyor. Bam. Güzel, kazandık. Patla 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 patla. Ve yeni bölüm. Kilidi açılmadı zaten, açıktı. Red Ball 4 oynuyorum ben. Hayır. Şaka yaptım ben. Ama yorum yazmayacağım. Bu video buraya kadardı arkadaşlar. Görüşürüz.